Herkese merhaba, günaydın. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi bir Pazartesi medya gündemiyle karşınızdayız. Günaydın Mesut.
Günaydın Cansu, neler oldu hafta sonu öyle?
Neler oldu gerçekten ya?
İstanbul Sözleşmesi e, Cumhurbaşkanı kararnamesiyle feshedildi.
Evet.
Hukukçular tabii tartışıyor anayasaya uygunluğu konusunda ama e, onun dışında Gergerlioğlu meclisten gözaltına alındı.
Gözaltına alındı. Merkez Bankası Başkanı şükürlerle, şükürler olsun ki beni görevden aldılar diye tweet atmış.
Başkanı değişti, evet. E, artık böyle şey ülke.
Neler yaşandı ki kim bilir.
Evet.
Hı.
Nevruz vardı dün, çok kalabalıktı.
Evet.
Peki şey görmüş mü? Şimdi ona bakalım istersen. Merkez medya ve A K P yanlısı medya Nevruz'a yer vermemiş bugün. Hürriyet gazetesi neyi görmüş? Tek mavi Şırnak kaldı. Bir haftada on dört il daha kızardı. Kırmızı çok yüksek riskli il sayısı bir haftada yirmi beşten otuz dokuza çıktı demiş. Türkiye'de tek mavi il Şırnak kaldı. Akdeniz'de yedi yirmi dört kırmızı hat. Meclisten polis çıkardı. Çok küçük görmüş Hürriyet gazetesi.
Evet, bu şey, e, korona, yani pandemiyle ilgili haber de kendi kendine oluyormuş gibi sanki, değil mi?
Evet, içeride de vardı bu.
on dört il kızardı ama nasıl oldu? Buna sebep olan şeyler ne olabilir? Çözümü ne olabilir? Hiçbir şey yok.
Bir Gün gazetesi buraya girmiş. Sabah neyi görmüş? Devlet büyüttü, okuttu, gelin etti. Yuvada yetişip memur olan Nurşen Oral evlenmek isteyen sevgilisine şart koştu. Bana asıl babalığı devlet yaptı. Ailen beni gelip devletten istesin. Adanalı Nurşen Oral anne ve babası boşanınca dört küçük kardeşiyle birlikte yuvaya verildi. Yuvada büyüyen ve okuyan Nurşen devlet memuru oldu. Atandığı Konya'da tanıştığı polis memuru Ahmet Oruç kendisine evlenme teklif etti diye devam ediyor. Üçüncü pik korkusu, Türkiye'nin yarısının kırmızıya boyandığı haritayı yorumlayan uzmanlardan korona uyarısı. Sema Turan ne demiş? Vaka sayılarındaki artış bu hızla devam ederse Nisan'da üçüncü zirve noktasını görebiliriz. Birinci zirve noktasında vaka sayısı beş bindi, şu an yirmi bin bin vaka var demiş. Bu gazetede de Nevruz görülmemiş.
Yok. Gergerlioğlu var mı?
Gergerlioğlu yok, sadece Mehmet Barlas'ın yazısında var. Heh. O da Metin Melih Altınok'un yazısında, genelde köşe yazarları işlemiş.
Ne yazmış orada? Başlığı ne?
Gergerlioğlu'nun abdest yalanı demiş.
Ha evet, e, aynen buna şey için değinmek istedim. Yani sürekli böyle altını işte abdest alırken gözaltına alındı. Yani bu durumu Yani kat, katmer katmer işte onun gözaltına alınmasının meşru, meşruiyet zeminini sarsan bir durumu palazlandıran bir şey değil yani bu. Sürekli buna vurgu yapmak gereksiz olduğu gibi işte abdest yalanı, abi abdest almıyor da olabilirdi yani.
Şöyle haberleştirmiş Gergerlioğlu'nu. Vekilliğe düşen H D P'li Gergerlioğlu'nun mecliste terör şovuna geçit verilmedi demiş.
Hmm.
Küçücük en altta. Yeni Şafak gazetesi kamu bankalarına büyük görev. Ee,
Evet, bir Yeni Şafak'ta benim de ilk sayfada dikkatimi çeken şeyler vardı. Ona bir ben bakayım istersen.
tabii.
İstanbul Sözleşmesi kurşun geçirmez mi diye bir köşe yazısı var Yeni Şafak'ta. Hüseyin Likoğlu'nun yazısı. Demiş ki sözleşme feshedildi diye sapkınlık ve ahlaksızlığın yok olmayacağını da herkesin bilmesi lazım yani. Bir şeyi başardık, sözleşmeyi feshettirdik ama hala hem kadın aymazlığı, kadınların aymazlığı hem de eşcinselliğe özendirme devam edecek minvalinde bir yazısı var. Tekrar şeye değinmiş. Avrupa Birliği fonluyor bunları meselesine değinmiş. O da Yeni Şafak'ın zaten.
Evet, Yeni Şafak'ın yayın politikası zaten. Bu arada ses gitmiş galiba. Seste bir problem var mı? Yokmuş, tamam.
Tamam, ben devam ediyorum. Seni dinleyemediler o zaman. Neyse, Yeni Şafak.
Evet, hep bana denk geliyor bu da.
Yeni Şafak'ı okurken kasıtlı olarak arkadaşlar sesi mi kıstınız, ne yaptınız? Ben Cumhuriyet'le devam edeyim o zaman. Cumhuriyet Anayasa Profesörü Kanadoğlu'yla konuşmuş. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkışı, Gergerlioğlu kararını ve H D P davasını değerlendirmiş. İpek Özbey'in haberiydi. Franco İspanyası gibi demiş. Yani faşizm koşulları yaşanıyor diyor. Cuma günü de konuşmuştuk bunu seninle.
Ama burada başka bir şey var, tespit var.
Faşizm koşulları umarım yaşanmaz Cansu. Yani biz buna faşizm diyorsak eğer, bu yaşadıklarımıza umarım yaşanmaz.
Daha or- gerçi yazının detaylarına değindiğimizde bunu tekrar konuşuruz. Cumhuriyet ilk sayfadan İstanbul Sözleşmesi'nin iptali demiş, temel hak ve özgürlüklere ilişkin münhasırın kanuna düzenlenmesi gereken bu konu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenemez diyor. Gergerlioğlu'nun gözaltına alınması, Devlet Başkanı, Başkomutan, İktidar Partisi'nin başkanı, yargının üst yönetimini belirlememek kendisine bağlı bir basın yayın imparatorluğu diyerek aslında Franco İspanyası betimlemesini buralardan çizmiş. Cumhuriyet'in ilk sayfasında tarikatlardan teşekkür kuyruğu diye bir haber var. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinden sonra Cübbeli Ahmet olarak tanınan Mahmut Ünlü, pedofiliye karşı çıkarılan yasaları hedef alan Y T Ü öğretim üyesi Bedri Gencer, Nur Tarikatı'nın önde gelen isimlerinden Ali Kurt Erdoğan'a teşekkür mesajı paylaştı. Zaten e, hafta sonu da Twitter'da inanılmaz e, korkunç şeyler vardı. Yani sözleşme feshedildiği gibi kadınlar Twitter'dan tehdit edilmeye başlandı.
Evet, görmüştüm, ben de gördüm.
Görmüşsündür. Hatta morardınız mı diye hashtag falan yapmışlardı.
Yani meselenin şeyi de gösteriyor aslında. Doğrudan erkekler tehdit etmeye başladığı için aslında iktidarın da hangi tarafta olduğu ya da İstanbul Sözleşmesi'ni hangi saiklerle feshettiğini de açığa çıkarmış oluyor bir bakıma.
Evet, şeyi de biraz daha netleştirmiş oldu. Kadın cinayetleri politiktir dendiğinde anlaşılmıyordu.
Evet.
Artık çok net anlaşılmıştır. Bir günle devam edeyim. Düğümü muhalefet çözecek diyor. İktidar tüm gücüyle yükleniyor. Meclis muhalefetinin sandık siyaseti bu gidişata karşı asla barikat olmaz. İktidarın gözü kara, işi sandığa bırakmak şeklinde anlatmaya çalışmış. Sözleşmeyi geri alacağız diyor. Kadınların eylemlerine yer vermiş. Hafta sonu protestolar vardı Ankara'da. Ben de Ankara'daydım bu arada. Kısacık ondan bahsedeyim. Bir kere işte belediyenin orada, Çankaya Belediyesi'nin orada yapılıyor biliyorsun eylemler. Oraya daha giderken polis kadınları durdurmaya çalışıyor. Yani bildiğin nerede yakalarsa orada tutmaya çalışıyor. Bir şekilde alana gitmeyi başardıktan sonra da seni ablukaya, ya ablukaya aldılar bizi. Ve her an böyle şey çok net hissediliyordu. Emir gelsin hepinizi gözaltına alacağız gibi bir tavır vardı yani böyle. Özellikle kadın polislerin tavrı yani her seferinde. Hatta giderken bir an şeyi düşündük. Ya şöyle bir şey oluyormuş. Kadın polisler etrafımızda böyle el ele tutuşuyormuş. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyorlarmış. Erkek polis şiddetine karşı gerçekten alanlarda kadınlarla dayanışıyormuş diye bir hayaller kurarak gittik. Olsun, bir gün o da olur. O olmasa da evet.
Ama çok gerginler tabii, değil mi?
Yani evet. Nevroz coşkusunu görmüş. Bu ablukayı dağıtacağız diyor. Nevroz nedeniyle meydanları dolduran yurttaşlar iktidarın artan baskılarına karşı direnme çağrısı yaptı diyor. Mecliste yaka paça, gözaltı, açık faşizm denmiş burada da.
Herkes sana, herkes sana muhalefet.
Faşizm kavramı havalarda havalarda uçuşuyor.
<laughs> Evrenselle devam edeyim. Halk iradesine ipotek konulamaz. Diyarbakır, Van, Batman ve Dersim'de Nevruz'u kutlayan yüz binler iradelerinin yok sayılmasına ve H D P'nin kapatılma davasına karşı meydanlardan seslendi. İrademize sahip çıkıyoruz dediler. Ee, Mithat Sancar konuşmasında H D P halktır demiş. Ee, Gergerlioğlu'nun gözaltısı var. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması ile ilgili gözüme uyku girmiyor, hayatımızı kim koruyacak demiş. Bundan sonra ne olacak diye soruyor. Ee, Feshin ardından Eskişehir'de eşi tarafından on altı yerinden bıçaklanan Öznur Sazlar, karar sonrası uyuyamadım, bundan sonra ne olacak, bizim hayatımızı kim koruyacak demiş. C H P Milletvekili Çakır Özer sözleşmenin feshedilmesiyle ilgili olarak bu büyük bir utançtır demiş. Şimdi muhalefetten de şunu beklemek lazım. Bu yani her şeye karar e, hukuki değil siyasidir yorumunu yapmak ya da bu kabul edilemez demek bazı şeyleri değiştirmiyor. Mesela böyle bir şey karar alın, böyle bir şey ortaya çıktıktan sonra Saadet Partisi'ni ziyarete gitmeyebilirsiniz.
Evet, Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını ne diyorsun sen peki? Dinlemişsindir muhtemelen.
Kadınları haklarını, haklarına sahip çıkmaya çağırması mı?
Sahip.
Yani daha önceden de konuşuyoruz ya, iktidarın bu tavrı muhalefetin sanki her zaman işine geliyor ya da onun bir paydaşıymış gibi bir şeye dönüşüyor. Sadece yani sandık merakıyla bu mesele dönmüyor yani. Demokrasi dediğin şey için başka bir şey yapıyor olman lazım.
Evet, onu işte biraz önce okumuştun ya sen, Bir Gün Gazetesi'nin söylediği sandık siyaseti, işi sandığa bırakmak demiş.
Hı hı.
Ee, burada aslında bir öneri de getirmişti de şimdi bulamayacağım galiba bunu. Heh, şurada bu süreci, yaşadığımız bu süreci ancak böyle bir gözü karalığı ve cüreti gösterecek devrimci, ilerici muhalefet göğüsleyebilir. Ülkenin karanlık gidişatını engelleme yükü sadece meclisteki muhalefet partilerine bırakılamaz. Mesele zaten bu. Muha- muhalefet partileri dediğimiz bizim bu C H P, İYİ Parti, Gelecek Partisi, Deva Partisi zaten müesses nizamın partileri.
Evet.
Dolayısıyla bizim bir şey yapmamız gerekiyor artık.
Evet, onu da onu da yapıyor gibiyiz sanki bir şeyler. Yeni Yaşam'la devam edeyim. Bu arada Yeni Yaşam'ın e, bugünkü Yeni Yaşam böyle bir Nevroz özel e, gibi olmuş.
Evet. Evrensel de yeni yaşam gördü değil mi? X. Büyük şekilde.
Evet. Yani Yeni Yaşam'da komple e, Nevroz var.
Hı hı.
Ayrıca evrenselden farklı olarak evrensel kapatılmanın biraz daha üstünde durmuştu. Yeni Yaşam her zamanki gibi e, şey tecritle ilgili e, Öca, milyonlar Öcalan dedi diye çıkmış ve e, Nevroz'un şeyini, neyini diyeyim, burada bahsediyor. Nevroz alanları işte sloganlarla inledi. Çözüm adresinin İmralı olduğunu vurguladılar alanda diyor.
Bu esnada olanlardan bahsetmiş ilk sayfada. Nevroz'da vurgulanan şeylerden Gergerlioğlu halkın vekili, ulusal birlik mesajı demiş. H D P halktır, İstanbul Sözleşmesi kalacak, iktidar kalkacak diye kadınlar haykırdı diyor ve Demokrasi İttifakı'nın altını çizmiş.
Vurgusu var.
Aynı benzer şekilde tüm toplumsal kesimleri ve muhalefeti güç birliği yapmaya ve birlikte mücadele etmeye davet ediyorlar. Geçen haftalarda da konuşmuştuk ya, yani böyle bir şeyi ya böyle yapmayalım, C H P'yi eleştirmeyelim, A K P'nin işine yarar demekle işte hani meselenin çözümüne yaklaşmadığımızı söylemiştik. Aslında benzer bir şey yani.
Evet, Demirtaş'ın açıklamaları da dün o yöndeydi zaten.
Sözcüyle devam edeyim. Bunlar nasıl reform demiş Sözcü. İktidar hukuk ve ekonomi alanında reform vaadiyle peş peşe paketler açıkladı ancak son aylarda her, her ikisinde de geri gidiş yaşandı. E, faizde de böyle bir şey, yani o reform paketlerinin bir kazanımı görünmeyince herhalde. Tek tek yaşananları yazmış. Hukuk reformu yapacağız dediler, ekonomide reform yapacağız dediler ve neler oldu demiş. Bu esnada ilk sayfalarda oku- okuyamadık, onu da söyleyelim. Gezi Parkı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınıp bir vakfa devredildi. Hatta İmamoğlu ne ediyor belirsiz bir vakıf diye adlandırıyor bunu. TÜİK Başkanı değişti. Kanal İstanbul'a hazine garantisi verildi ekonomide ayrıca. Rektörden YÖK Başkanı Cami Jesti, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Rektörü Bünyamin Şahin, amiri konumundaki YÖK Başkanı'nın babası adına cami yaptırıyor demiş. Sözcü'de bugün e, T B M M Başkanı, eski T B M M Başkanı ve siyasetçi Hüsamettin Cindoruk'un sözlerine yer verilmiş. İlk sayfada Gergerlioğlu'nu görmüş Sözcü. Mecliste gözaltına alındı, sorgulandı, serbest bırakıldı diyor. Ee, hazır Sözcü bendeyken Çiğdem Toker'in bir yazısı var.
Tabii.
Onunla devam edeyim ben hemen. Çiğdem Toker kadınlar artık güvende değil demiş. Evet, birazcık o şeyden bahsedeyim. Yazısında neleri ele almış. Şundan bahsediyor. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilen tüzel kişilik olarak Türkiye Cumhuriyeti olsa da bu ülkenin kadınları değildir. Bir tüzel kişilik olarak e, devlet çekilse de kadınlar hala sözleşmeden taraftır diyor. E, bu yanıyla Erdoğan'ın sözleşmeyi feshi devlet ile yurttaşları arasındaki zihniyet uçurumunu bir kez daha ortaya koydu. Yanı sıra meşruiyetin hukukiliğinden farkını kalınca vurguladı demiş. E, aynı zamanda şu duruma da işaret etmiş Çiğdem Toker. Saadet Partisi yayın organı Milli Gazete'nin tarihi katkıları unutulmasın bu haber demiş. Çok e, denk gelmemiştik. Belki daha sonra onu inceleyebiliriz. Büyük markalara göndermede bulunmuş. Bunu çok yerinde buluyorum ben. Twitter'da da vardı. Her sekiz Mart'tan önce markalar kadınların özgürlüğüyle onları işte güçlendirici böyle motivasyonlarla hareket ediyorlar. İşte mesela durumun iki yüzlülüğü böyle durumlarda çok ortaya çıkıyor. Yani o zaman satışını arttırmak için yükselen kadın mücadelesinden nemalanan İşte kapitalist firmalar patriarkal bir şeyle karşılaşıldığı zaman bu riske hiçbir zaman girmiyor.
Girmiyorlar.
Devleti karşısına almak gibi bir şey zaten zaten beklenmiyordu aslında ama vurgulamak da önemli.
Ya zaten şey işte bu yolla biraz daha sevgililer günü haline getirilmeye çalışıyor Kadınlar Günü.
Evet. Kim bilir İstanbul Sözleşmesi hayat kurtarır demeyi şirketinizin âli menfaatleri için sakıncalı buluyorsunuzdur belki de demiş. Çiğdem Toker'den evet aktaracaklarım benim bu kadar.
İstersen şeyle devam edelim. Mısır'la devam edelim. Dış politikayla. Uygun mu?
Olur.
Bak şimdi Yeni Şafak gazetesi bugün sayfa sekizde nasıl bir haber yapmış. Daha sonra bir gündeki haberle karşılaştıracağım onu. Daha doğrusu niye böyle Yeni Şafak'ta haber yapıldığını açıklayacağız. Arap dünyasının kilit ülkesi Mısır. Jeopolitik konumu, köklü tarihi, ev sahipliği yaptığı kültürel birikim, yüz milyonu aşkın nüfusu ve yetişmiş insan gücüyle Mısır göz ardı edilemeyecek bir ülkedir. Şimdi Yeni Şafak gazetesinin yerine aklına geliyor bu. iki bin on üçten bu yana Türkiye ile herhangi bir diplomatik e, bağlantısı yoktu Mısır'ın. Son dönemde Dışişleri Bakanı ve Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla birlikte Yeni Şafak gazetesinde hem köşe yazarlarında hem haberlerinde bu tür haberleri görmeye başladık. Bugün bir yükselmişler Mısır'a. Bir ilim yuvası Ezher demiş. İhvan'ın doğuş yeri, İslam dünyasında çok sayıda siyasi hareketlere kaynaklık eden Müslüman Kardeşler Teşkilatı yirmi sekizde Mısır'da kuruldu. İhvan'ın diğer ülkelerdeki kolları veya İhvan felsefesini benimseyen başka hareketler sürekli Mısır'la bağlantılı hali, hal, bağlantı halinde oldular. Şimdi bir taraftan Mısır'la ilişkileri geliştirmeye çalışırken doğrudan tabii Müslüman Kardeşler e, ideolojisini kenara bırakamıyor Yeni Şafak gazetesi ve A K P. Mısır'ı işlerken onu da araya sıkıştırıyor. Arap milliyetçiliğine ilham, en güçlü ordu, en kalabalık nüfus demiş Mısır için. Tarihe damga vuran isimlerle devam etmiş. Mehmet Ali Paşa'dan e, Nasır'a, Enver Sedat'a, Hüsnü Mübarek'e kadar e, geliyor. Son dün Twitter'da gördüm ben. A K P İstanbul'da yayın yapan Müslüman Kardeşler kanallarına artık Mısır aleyhine yayın yapmayın talimatı vermiş. Bu çok ilginç bir gelişmeydi. Yani nasıl çark edildiğini gösteriyor meseleden. Bir Gün Gazetesi nasıl görmüş? Sayfa dokuzda bu dönüşün sebebini nasıl açıklamış? Kriz yeni yol arayışına itiyor. Erdoğan'ın gerilim yaşadığı ülkelerle köprüleri yeniden inşa etmek istediğini hatırlatan Profesör Doktor Rizk, bu hamleler Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik krizden çıkış yolları aramak demiş.
Ee, ne demiş profesör? Türkiye, Doğu Akdeniz'deki gaz anlaşmalarının dışında bırakıldıktan sonra bu izolasyondan çıkmak istiyor. Mısır devletinin deniz sınırlarının belirlenmesindeki çıkarların Türkiye'nin çıkarlarıyla bağlantılı olduğu biliniyor demiş. Hoca burada bu çarka, çarkın e, tarihsel bağlamını ortaya koymuş. Türkiye'nin hem iç politikada hem dış politikada yaşadığı krizin sebebi aslında Türkiye'yi Mısır'la tekrar barıştırmak.
Evet, bu özellikle böyle dış politikadaki meseleleri tarihsel bağlamıyla vermek çok önemli. Çünkü o biraz böyle sanki zayıf kaldığımız bir taraf.
Evet.
İç işlerinde gerçi o kadar yoğunuz ki dış işlerine vaktimiz kalmıyor gibi oluyor. Ben bir haber vereyim mi?
Tabii.
Ee, Cumhuriyet verir misin?
Bugün gazeteleri karıştırdım ya.
Karıştırıp durma gazeteleri. <laughs> Tamam. Ee, patronu başkanlık rejimi aslında Franco İspanyası gibi diye başlığını, Cumhuriyet'in başlığını birazcık derinleştirmiş. İpek Özbey'in üç yüz altmış derece sayfası. Aslında yaşanan bütün olayları ele almaya çalışmışlar. Ee, şöyle diyor. Neden Profesör Doktor Korkut Kanadoğlu diye sormuş bu arada. Ee, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru, Siyasi Partiler Kanunu Şerhi kitapları varmış. Anayasa Profesörü Korkut Kanadoğlu'nun. Ee, şöyle diyor, Gergerlioğlu'nun gözaltına alınması tipik bir keyfilik örneğidir diye başlamış. Tweet mahkumiyeti ifade özgürlüğünün ihlalidir diye devam ediyor. Gergerlioğlu'na değinmişler. Ee, akil insanlar risk altında mı diyor. Haberde şöyle önemli bir kısım var. Şimdi yani politik insanlar ya da meseleyle yakından ilgilenen insanlar işte şöyle yapılır, böyle yapılır gibi durumları biliyorlar aslında. Yani kapatma davası nasıl olur, milletvekilliği düşünce ne yaşanır vesaire. Tek tek onları sormuş aslında. Peki şimdi H D P ne yapabilir diye soruyor. Ee, diyelim ki H D P için kapatma kararı çıktı, vekillere üyelik yasağı geldi. O zaman anayasaya göre ara seçim zorunlu mu gibi sorular sormuş. Ee, o açıdan haber önemli ve çok detaylı zaten. İstanbul Sözleşmesi'ne de değinmişler. Ee, Kanadoğlu şu yorumu yapıyor. Kendisini desteklemeyenlerin haklarını kendi çıkarlarına ve hükmetme arzusuna kurban eden bu sağ popülist yönetim anlayışı toplumsal kutuplaşmayı da arttırmaktadır. T B M M'de onaylanması uygun bulunan İstanbul Sözleşmesi'nin e, madde anayasaya aykırı bir biçimde Cumhurbaşkanlığı kararıyla feshedilmesi bu yönetim anlayışının tipik bir örneğidir demiş. Aslında biraz daha senin söylediğine yakın bir şeyden bahsediyor yani. Otoriteryanizm vurgusunu daha çok yapıyor.
Tabii ki. Ya bununla ilgili kavram da var. Mesela rekabetçi otoriter sistemler deniyor ama bizim ülkeye işte gelmiyor bu şeyler, kavramlar.
Nereden öğrenecek insanlar, ona dair bir şey söyle o zaman.
Yani her şey bu faşizm tartışmaları meselesi, faşizm kavramı o kadar çok kullanılıyor ki başka dışarıda ne olmuş, ne bitmiş, ne konuşuluyor. E biraz da bakmak gerekmiyor mu?
Yani sadece faşizm deyip geçmeyelim gibisinden bir şey söylüyoruz.
Elbette ki.
Tamam, Cumhuriyet'ten başka bir haberle ben devam edeyim. Arkadaşlarımız yoksa biz de yokuz demiş. Boğaziçi'li öğrencilerin direnişi devam ediyor biliyorsun.
Ee, şöyle başlıyor haber. Burayı okumak istiyorum. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından A K P'li Profesör Doktor Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör atanmasının ardından başlayan protestolar demiş. Ee, profesörün A K P'li olduğunu da vurgulamakta gayet ideolojik bir tercih olarak Cumhuriyet'te benim sadece gördüğüm bir şey. Zaten kayyum rektör diye geçiyordu ondan öncesinde de. altı günlük bir direnişleri var. Nasıl bir üniversite sorusuna yanıt aradığımız direniş festivalinin bir parçası olmaya çağırıyoruz diğer arkadaşları. altı günlük boykota gidiyoruz demişler. İki arkadaşımızı bu direnişle aldık. Geri kalan altı arkadaşımızı da alacağız diyorlar. Boğaziçi direnişi sadece e, benim gördüğüm kadarıyla Evrensel'in ilk sayfasında bugün yer almıştı.
Evet.
Var mı haber sende?
Cumhuriyet'te. Ben de şu var, Bir Gün Gazetesi'nde ekonomide Albayrak gölgesi, seninle daha önceki haftalarda konuşmuştuk. Yeni Şafak gazetesinin yayınlarını programın girişinde de bahsettik. Bir Gün Gazetesi sayfa onda bununla ilgili bir haber yapmış. Medya ve Merkez Bankası ayağıyla ilgili. Medya belirleyici güç demiş mesela. Ekonomide Albayrak gölgesi. Berat Albayrak'ın istifasının ardından ekonomi yönetiminde koltuklar değişti. Ancak Şubat ayından bu yana işler tersine dönmüş durumda. Borsa İstanbul, TÜİK, Varlık Fonu ve son olarak Merkez Bankası'na yapılan atamalarla Albayrak, atamalara Albayrak damga vurdu. Albayrak'tan sonra göreve gelen isimlerden koltuğunu koruyabilen tek isim Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan. Medya belirleyici güç demiş. Bu süreçte özellikle iktidar medyasının ekonomi yönetimine dönük eleştirilerin tonu da sertleşmeye başladı. Hem Sabah ve A T V grubunu içinde bulunduran Turkuvaz Medya hem de paralel çizgide yayın yapan Yeni Şafak gazeteleri fırsat buldukça ekonomi yönetimini topa tuttu. Naci Ağbal'ı hedef aldı. Ee, bu manşetlerin ısıttığı havayla Ağbal göreve gelmesinin üzerinden yalnızca yüz otuz iki gün sonra sürpriz biçimde görevden alındı. Berat Albayrak'ın abisi Serhat Albayrak'ın Turkuvaz Medya C E O'su olduğu düşünülürse Naci Ağbal'a dönük medya linçinde Albayrak ailesinin rolü olduğuna ilişkin şüpheler kuvvetleniyor. Ağbal'ın yerine atanan isim ise Yeni Şafak'ta köşe yazarlığı yapan ve yazılarında Albay-, Albayrak'ı fırsat buldukça öven Şahap Navcıoğlu. Bu mesele, bu çok e, önemli bir yazı.
Bayağı iyi bir yazı.
Bir Gün Gazetesi'nde sayfa on. Başlığını tekrar söyleyeyim. Ekonomide Albayrak gölgesi Ozan Gündoğdu'nun haberi. Medya, siyaset, sermaye arasındaki ilişkiyi gayet net bir şekilde gösteriyor.
Evet. Zaten Ozan Gündoğdu'dan her hafta en azından bir haber böyle bir şey alıyoruz.
Bir haber. Evet. Kendisini de tebrik ediyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel bir haber. Tamam, Yeni Yaşam'dan ufacık bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ee, dedim ya, Yeni Yaşam Nevroz özel sayısı gibi bir şey yapmış yani. Bayağı detaylı, her sayfada bununla ilgili bir şey var. Sadece Yeni Yaşam'da gördüğüm bir haber var benim. Kemal vurulduğu yerde anıldı. iki bin on yedi Nevroz'unda polis kurşunuyla katledilen İnönü Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik ikinci sınıf öğrencisi Kemal Kurkut vurulduğu yerde anıldı. Evrim Altaş Caddesi üzerinde yapılan anmaya H D P eş başkanı Mithat Sancar, D B P eş başkanı Keskin Bayındır ve çok sayıda H D P milletvekili katıldı diyor. Bu davada inanılmaz şeyler yaşanmıştı hatırlarsan. Kemal'in fotoğrafını çeken, yani vurulduğu anın fotoğrafını çeken gazeteci dahi gözaltına alınmıştı.
Evet. Gazeteciler.
Ee, başka bir haberim yok. Sadece Cumhuriyet'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Son sayfada kuraklıkla ilgili çok fazla artık haberlerle karşılaşıyoruz. Çünkü gerçekten kuraklık kapıda. Buna her ne kadar iklim krizi ya da küresel ısıtma denmese bile hafta sonu Genç Mecra'da programını yapmıştık. Oradan belki bir tık daha detaylı bilgi alınabilir bu konuyla ilgili. Cumhuriyet en arka sayfada işte su kullanımı ile ilgili bir şeye değinmiş ve bir kilo biftek için diyor. Bir kilo biftek için on beş bin beş yüz litre, bir hamburger için iki bin üç yüz yirmi beş litre su harcanıyor. Yani onun oluşturulabilmesi için zaten hayvancılık susuzluğun önünü açan en önemli faktörlerden biri.
Bir biri.
Ama onu söylemiyor işte. Bir kilo bifteği neden yediğimize dair ya da yememenin koşulları nasıl oluşur ya da bunu neden ve nasıl yapmalıyız, ona dair hiçbir şey yok.
Ona dair bir şey söylememiş, öyle mi?
Evet, bu kadar.
Teşekkür ederim Cansu.
Ben teşekkür ederim Mesut'cum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.